Bir tele boncuk dizelim. Oyuncağın taslağını yapalım. Etrafını iple saralım ve bir deniz kızına çevirelim. Bu deniz kızı gerçek bir rock yıldızı. Bu oyuncak bebek farklı görünüyor. Bugün Elsa ve Anna'dan intikam alacağım. Uzun zamandır onlara bir şey yapmak istiyordum. Deniz kaplanı, benim büyük kitabım nerede? Tam da buna ihtiyacım vardı. Üstlerinden ayrılma kara büyü. Artık bacaklarınızın yerine kuyruklar var. Büyü işe yaradı. Artık iki kardeşin oyuncağı elimde. Nihayet onları kontrol edebilirim. Uzun zamandır Olaf'ı görmüyorum. Çok tuhaf.
Hmm.
Olaf, neredesin? Buradayım dostlarım. Önemli birkaç işim var. Hemen dönerim. İşte sizin için lezzetli sıcak çikolatalar yaptım. Teşekkürler. Sen dünyanın en iyi kardan adamısın. Gerçekten çok lezzetli. Anna, Elsa, sıcak çikolatalarınızı bitirmemişsiniz. Tamam, ben bitiririm o zaman. Ah. Elsa'yı bir deniz kızına çevirelim. Bir kılıf yapalım. Dosyadan bir yüzgeç keselim. Üstünü pullu kumaşla kaplayalım. Boru temizleyiciyi ve yapay elmaslı bir kurdeleyi beline saralım. Zincirler sarkıyor. Tarzını çok beğendik. Rockçı üstü de hazır. Yelek için bir taslak hazırlayalım.
Süslemeleri ekleyelim. Çok havalı bir detay bu. Asi bir saç stili görünüşünü tamamlayacak. Elsa bandanaları ve kalın aksesuarları takmayı çok seviyor. Ben Elsa, rockçı deniz kızı. Odana hoş geldin Elsa. Rahatına bak. Bu oda çok sade görünüyor. Affedersin ama başka odamız yok maalesef. Sorun değil, ben hallederim. Bu piyano güzel değil. Nerede benim sihirli kumandam? Dönüşüme başlıyorum. Havalı bir ork ve kuvvetli hoparlörler. Ayrıca gitarım da var. Tam istediğim gibi. Şimdi sıra yatakta. Bayıldım. Rock dalgası başlasın. Şimdi de Anna'yı deniz kızına çevirelim. Bir tane süsleme çizelim. Tülden bir kılıf yapalım. Pullu kumaştan bir yüzgeç yapalım. Tülle tamamlayalım. Süslemeleri ekleyelim.
Woo!
Üst kısmını simli cila ile kaplayalım. Anna okyanus tabanında çiçek dükkanı açtı resmen. Hoş geldiniz. Bu güzel çiçeklerden bir sürü aranjman yapacağım. Biraz ışıltı katalım. Merhaba, siparişim hazır mı? Gerçek bir şaheser bu. Nasıl yapıyorsunuz bunu? İşimi seviyorum sadece. Teşekkür ederim.
Goodbye.
Merhaba balıkçık. Seni de çiçeklerle süslememi ister misin? Kıpırdama. Hazır. Artık daha renklisin. Modelleme kilinden bir balık yapalım. Olaf'ın yüzünü şekillendirelim.
Balık dükkanı müşterilerini bekliyor. Merhaba, gölde sıra dışı bir balık buldum. Bence ilginizi çekebilir. Bu gerçekten de nadir bir balık. Artık benimle yaşayacak. Teşekkürler. Akvaryuma geç bakalım canım. Neredeyim ben? Endişelenme. Nasıl endişelenmeyeyim? Sakin ol. Hayvan dükkanındasın. Büyütecek bir şey yok. Bu ne? Balık yemi mi? Benim sıcak çikolatam nerede? Bu balık koleksiyonumun en değerli parçası olacak. Merhaba, önemli bir görevim var. Olaf Bey'i denizin derinliklerine teslim etmem gerekiyor. Beni götür. Hayır. Belki bu hoşuna gider. Hayır. Sadece Olaf. Olaf benim. Tamam, götür onu. Neden bu kadar gecikti?
Hmm.
Birazdan gelir. Olaf'ı buldum. Görev tamamlandı. Tekrar birlikte olmaktan çok mutluyum. Biz de çok mutluyuz Olaf. Bu yardımın için teşekkürler. Sonsuza dek birlikte olacağız. Hafif kilden bir balık yapalım. Üst kısmına lastik tepecikler ekleyelim. Gözlerine yapıştıralım. Halkalarla ve aksesuar zinciriyle süsleyelim. Üstünü cilalayalım. Elsa'nın konseri harika olacak. Solistimiz Punkçı Balık'la tanışın. Siz de rock seviyorsanız bize eşlik edin. Punk Balığı senin büyük hayranınım. Vay canına, Punk Balığı gerçek bir yıldız. Bu sihirli şarkı sesi nereden geliyor böyle? Vay canına, çok güzel. Seninle şarkı söyleyebilir miyim? Konseri bitirmem lazım. Aşık Olaf dışındaki herkes evlerine doğru yüzdü. İmzanı alabilir miyim? Benim imzam bir öpücük. Beni öptü Elsa. Dünyanın en mutlu balığıyım ben. Elimizde bir adet tel var. Boncuklar bir araya gelip LaLiLu yazdı.
Bir tane su altı çiçeği yapalım. Modelleme kilinden bir ayak oluşturalım. Olaf çok tatlısın. En sevdiğim restoranda beni akşam yemeğine çıkardın. Yapma. Sıradan bir balığım ben alt tarafı. Bu yosun şefin spesiyeli. Buranın yemekleri harika. Sana bir sürprizim var. Bakmak yok. Aa, bir şey göremiyorum. Biraz daha. Aç gözlerini. Vay canına. Çok güzel bu. Yakından bir bakayım.
Aha.
Aa, Olaf, yardım et. Seni kurtaracağım. Bu çiçek biraz tuhaf. Ondan uzak dursak iyi olur. Balık şeklinde boncukları telin üstüne dizelim. Strafora yapıştıralım. Su altı dartı hazır. Bugün ne yapsam?
Hı?
En sevdiğim şarkıyı çalar mısın Anna? Bilmiyorum. Bugün arp çalacak havamda değilim hiç. Anna, aldığım iPad'e baksana. En son çıkandan. Oynamak ister misin? Deneyeyim. Şuraya bas. Hiç beceremedim. Bana göre değil bu. Olaf yardım eder misin? Teknolojik aletler pek onluk değil. Geçenlerde bunu indirimden aldım. Kuralları çok basit. Balığı tam ortaya fırlatmanız gerekiyor. Hadi başlayalım. Deneyelim. Aa, balığın bilinmeze doğru yüzdü. Hedefi nasıl vuracağım ki? Galiba ben oynamayı biliyorum. Evet, sen kazandın Anna. İyi de bunu nasıl başardın kardeşim? Plastik küreye bir delik açalım. Mor kumaştan yüzgeçler yapalım. Sıradaki el işi için sana ihtiyacımız var Deniz Yıldızı. Yürüyüş için güzel bir gün. Katılıyorum. Bu örgülerden sıkıldım biraz. Yeni şeyler denemek istiyorum. Vay canına, buklelerin çok şeker. Merhaba kızlar. Ne kadar güzel bir deniz kızı. Nasılsın? Ne diyorum ben böyle? Aa, nereye gidiyor? Anna saçın. Saçım sırılsıklam oldu. Ne yapacağım şimdi? Bu senin için güzel yabancı. Bana getirdiğin için teşekkürler. Saçımı kurtardın. Hediye için tekrar teşekkürler. Oldukça eşsiz bir kızsın. Bu buketi arkadaşımla paylaşabilirim.
Hap kutusunu doğru boyutlarda keselim. Bir uzay gemisi bize köpük kağıt bıraktı. Kenarlarını da yerleştirelim. Vay canına! Zincirler, iri başlı çiviler. Bu kesin bir asiye ait. Elsa bas gitarını çok sesli çalıyor. Zaten başka ne diye bu kadar güçlü bir hoparlör alayım ki? Elsa, dayanamıyorum artık. O kadar güçlü değil bence. Olaf, bir şey yap. Bir fikrim var. Son model bir sanal gerçeklik gözlüğü. Belki bunlar Elsa'ya önceden ne kadar sessiz ve sakin bir kız olduğunu hatırlatır. Hadi tak. Vay canına. Gözlükler fenaymış. Bu benim ve kış en sevdiğim. Burada ise deniz atı sürüyorum. Hadi koş. Elsa sanal dünyaya adım attı. İşte biz. Bunu Anna'ya göstermem lazım. Bu gitara göz kulak olacağım. Hoş bir tasarım.
Woo!
Biraz çalmayı deneyeyim. Anna bak. Vay canına. İyi iş çıkarıyorsun. Biraz da çal. Ben de burada oturup gözlükleri takayım.